Değerli misafirler, basın mensubu arkadaşlarım, daire müdürlerim, çok değerli meclisimizin üyeleri, hepiniz hoş geldiniz. Belediye Meclisimizin 2024 yılı Aralık ayı olağan toplantısının birinci birleşimi üçüncü oturumunu açıyorum. Şimdi bir yoklama yapıyoruz.
Güvel Tırpanlı, Selahattin Yılmaz, Erhan Altan, Serkan Sevinç, Kadir Mutlu, Didem Gürsoy, Fatih Kayhan, Hakkı Sudak, Necdan Yıldırım, Avni Yeloğlu, İsmail Ceylan, Fatih Güzel, Uğurlan Serkan, Ahmet Volkan Tantan, Nezahat Bıçak, Gamze Akcan Kavaklı, Erşah Konuk, Ali Çelikli, Yunus Uğur,
Burada.
Bülent Kepenekli. Tarık Tunç. Taner Sayın. Hulki Karakaya. Faruk Kutlu. Faik Aysan. Esin Gül Beyazıt. Aziz Cemal Bey. Suat İşbilen. Tahir Kandemir. Sergül Batur. Serkan Aksoy. Çoğunluğumuz var. Mazeret dilekçeleriniz var mı?
Mazeret dilekçelerimiz var mı?
9.11.2024 Perşembe günü yapılacak olan Kasım ayı olağan meclis toplantısının birinci birleşimi 3. oturumunda iş yoğunluğu sebebiyle katılamayacağım. Mazeret ishal olmuştum gereğini arz ederim. Gamze Arslan Kaval.
O zaman şeyimiz yok. Aybüke Hanım olmadığı için arkadaşlar yedeğini davet ediyoruz. Tarık Bey, buyurun. Buyurun Tarık. Gündemimizde ilk konuşacağımız maddeye geçiyoruz. Plan Bütçe Komisyonu'nun raporunu okutuyoruz bu anlamda.
4.12.2024 tarihli 138 sayılı karar ile meclis gündemine getirilen 2025 yılı Temizlik İşleri Müdürlüğü gelir tarifesinde bulunan Aydın Çocuk Evleri Koordinasyon Merkezi Müdürlüğü'ne bağlı çocuk evleri için su faturaları içerisinde her ay ödenen katı atık tutarının 12 aylık resmi kurumlar için uygulanan 4228.40 TL yerine meskenler için uygulanan 1073.50 TL olarak değişiklik yapılması ile İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'ne ait 2025 yılı gelir tarifesinde değişiklik yapılması için görüşülmesi konusu Meclis Plan Bütçe Komisyonu'nun havalesi sonucu inceleme yapılmış. İnceleme sonucunda komisyonumuza havale edilen 2025 yılı gelir tarifesinde değişiklik yapılacak olan çocuk evleri katı atık tarifesinin değişikliği ile İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün 2025 yılı için belirlemiş olduğu tarife değişikliği oya sunulmuş ve toplantıya katılan oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Komisyondan geldiği şekliyle kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. İkinci maddeye geçiyoruz.
4.12.2024 tarihli 142 sayılı meclis kararı ile komisyonumuza sevk edilen mülkiyeti belediyemize ait bazı taşınmazların aynı sermaye olarak Nazbel AŞ'ye devredilmesi konusu komisyonumuzca görüşüldü. Devri istenen taşınmazların üzerindeki mahrumiyet kayıtlarının temizlenmesiyle Asliye Ticaret Mahkemesi'nden kıymet takdiri yaptırılmasından sonra değerlendirilmesinin uygun olacağı görüşüyle sonraki meclis toplantılarında yeniden değerlendirilmek üzere bırakılmasına oy birliğiyle karar verilmiştir.
Konuyu tekrar açıklıyorum. Nazbel'e devir konusunda daha ileriki bir tarihe görüşülmek üzere tehir edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler edilmiştir.
Bir diğer maddemiz Nazilli ilçesine ait 1/1000 ölçekli uygulama imar planı notlarının kaldırılmasına ait imar komisyon raporu ile gene belediye ait taşınmazlarda kiracıların durumuna ait komisyon raporları komisyonumuzdan bize aksetmediğinden dolayı bunların da daha ileri bir tarihte görüşülmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlarım maddelerimiz bu kadar. Burada bir açıklama yapmak istiyorum. Görüldüğü gibi gayrimenkullerin, belediyemize ait gayrimenkullerin devri bizim meclisimiz ve komisyonumuz tarafından ileri bir tarihe ertelendi. Kira işleri de yine komisyonumuz tarafından ileri bir tarihe ve meclisimiz tarafından ertelendi oy birliğiyle. Hepinizin kararına saygılıyım. Kararınız hayırlı uğurlu olsun. Yalnız daha önce söylediğim konuyu tekrar gündeme getiriyorum. 3 aydır çalışıyorum dedim. 3 ay boyunca bu problemi çözmek için çareler arıyorum dedim. Bir çare buldum dedim. Benim çarem daha o gün burada kabul edilmedi. İlk önce sağ olsun ilk defa olarak muhalefet diyeceğim burada. Yani mecliste muhalefet partileri veyahut da şöyle diyelim AK Parti grubu tarafından daha burada bana söylendi, kabul edilmedi. Arkasından komisyonumuzdan da böyle bir şey geldi. Dolayısıyla benim bulmuş olduğum çare yok oldu. Yani arkasından Nazilli halkın, esnafın demokratik haklarını kullanarak çok güzel eylemler yaptılar. Dediler ki bu fiyatlar çok fazla. Dediler ki Nazbele gayrimenkullerin devrine karşıyız. Daha henüz onlar bu açıklamaları yaparken, onlar basın açıklaması, basınımıza karşı belediye meydanında konuşurken arkadaşlar biz toplanmamıştık. Yani ne Nazbele devrini konuşmuştuk, karar almıştık, ne de fiyatlar konusunda karar almıştık. İlginç değil mi sizce? Meclisimizin ve komisyonumuzun henüz karar almadığı bir konuda vatandaşımız demokratik haklı olarak eylemlere kalkıyor. İlginç. Bence ilginç. Ama gerçekten sizlere ve halkıma çok teşekkür ediyorum. 5 gün daha bu konuyu çok araştırmıştım. Dolayısıyla hakikaten bir meclis ve halk bir başkanı yasaları uygulamaya ancak bu kadar ikna edebilir. İkna oldum. 2886 ihale yasasıyla işimize devam ediyoruz arkadaşlar. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. Çünkü benim bulduğum sistemi kabul etmediniz. Kabul etmediğiniz için bütün halkım bilsin ki ve onlara da teşekkür ediyorum ki 2886 sayılı yasa dışında hiçbir şekilde hareket etmeniz yasal olarak mümkün değil. Bu yasayı da ben koymam. O zaman gideceksiniz. Bundan sonra bu yasayı kim koyduysa onlarla konuşacaksınız. Veya kalkması için onlarla konuşacaksınız. Teşekkür ediyorum hepinize. Bana yasaları uygula dediniz. Ben de uyguluyorum ve ihaleye gidiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Oturumu kapatıyorum. Teşekkür ederim.